Özgür Suriye Ordusu sizin komutanlığınız döneminde çok önemli kazanımlar elde etti rejime karşı. Daha sonra ciddi bir güç kaybına uğradı. Bu güç kaybının sebebi olarak neyi görüyorsunuz?
طبعا هذا شيء صحيح وواقعي، ولكن ليس انهيار بمعنى انهيار.
Tabii bu doğrudur ve ortada olan bir durumdur. Ancak bu tam anlamıyla bir güç kaybı değil, bir gerileme ve zayıflama olduğunu söyleyebiliriz.
هناك تراجع في الثورة، هناك طبعا
Devrimin gerçekleşme sürecinin yavaşlaması ve gecikmesi Özgür Suriye Ordusu'nu zayıflatan faktörlerden biridir.
في تأخير بعمل الثورة، هناك في تعثر في الثورة. نعم، في السنة الأولى كان هناك تحقيق انتصارات كبيرة جدا، وكانت الثورة منطلقة بشكل قوي جدا، وكان الشعب السوري كله يد وحده، وكان كل كل المقاتلين في سوريا هم تحت راية الجيش السوري الحر ويتعاونون معه ويعملون تحت إمرته.
Devrimin birinci yılında Özgür Suriye Ordusu büyük başarılara imza atmıştı. Devrim güçlü bir şekilde kendini göstermeye başlamıştı. Suriye halkı tek bir yumruk gibiydi. Suriye'de rejime karşı savaşanların tümü Özgür Suriye Ordusu'yla hareket ediyordu ve Özgür Suriye Ordusu'nun emirlerini yerine getiriyordu. Ancak uluslararası camia bütün bu başarı ve kazanımları görmezlikten geldi.
ولكن بعد تحقيق هذه الانتصارات حقيقة لن يروق للمجتمع الدولي هذه الانتصارات، فبدأت التدخلات من هنا وهناك، وبدأت الأجندات الدولية تلعب على الساحة السورية لتصفية حسابات وأجندات الدول على حساب الدم السوري.
Suriye devrim sürecine çok yönlü müdahalelerde bulunuldu ve uluslararası planlar Suriye sahasında uygulanmaya başladı. Suriye halkının kanı gizli ajandaların uygulandığı ve gizli hesapların görüldüğü bir alana dönüştü. Dolayısıyla farklı ülkelerin müdahalesi nedeniyle Suriye devriminin geciktiği veya kesintiye uğradığı izlenimi doğuyor.
وهذا السبب ال ال يعني الذي أعطى انطباع الآن بأن الثورة تأخرت أو بأن الثورة تتعثر الآن.
Peki tam olarak hangi ülkelerden bahsediyorsunuz?
طبعا هناك دول عديدة، لا نريد التشخيص، ولكن بشكل عام يقف وراء هذه التدخلات وحرف الثورة عن مسارها من يقولون بأن بعض الدول التي تدعي بأن أصدقاء أصدقاء للشعب السوري، وخاصة أمريكا وبعض الدول الأوروبية التي تسعى جاهدة لتنفيذ أجنداتها الخاصة على حساب دم الشعب السوري.
Tabii müdahale eden birçok ülke var. Genel olarak yapılan her müdahale Suriye devrimini kendi ana ekseninden kaydırıyor. Suriye halkının dostu olduğunu iddia eden birçok ülke ve özellikle ajandalarındaki gizli planları Suriye halkının kanı üzerinde hayata geçirmeye çalışan Amerika Birleşik Devletleri ve batılı ülkeler. Bu çok açık ve çok net bir şekilde bilinen bir duruma dönüştü. Bu ülkeler bugün Suriye'yi işgal eden ve Suriye halkına karşı çirkin bir şekilde savaşan ve katliamlar gerçekleştiren İran'ı ödüllendirdiler.
وهذا أصبح واضحا عيانا، يعني أعطوا أعطوا مكافأة لإيران التي هي تحتل سوريا اليوم وتقاتل بشراسة ضد الشعب السوري وترتكب المجازر بأيديها و
İran ise ister kendisi olsun, ister Hizbullah'la olsun, ister Ebu Fadıl Abbas Tugayı aracılığıyla olsun veya İran ve Irak'tan gelen Şii gruplar aracılığıyla olsun kendi istediklerini yapabiliyor.
بأشخاص الموجودين في سوريا، إن كان حزب الله وإن كان أبو فضل العباس وإن كان بعض الميليشيات الشيعية من العراق ومن إيران.
Size yönelik saldırının Özgür Suriye Ordusu'nu zayıflatmak ve dolayısıyla muhalifleri parçalamak amacıyla yapıldığını düşünüyor musunuz?
طبعا بعد النجاحات الكبيرة اللي حققها الجيش الحر السوري الحر، كانت هناك محاولة لإخماد الثورة عن طريق أو حرف مسار الثورة عن طريقها.
Elbette Özgür Suriye Ordusu'nun büyük başarılar elde etmesinden sonra bizi bastırmak ve devrimi ana ekseninden saptırmak isteyen birçok girişim oldu. Suriye halkının meşru ve tek temsilcisi olan ve Suriye halkının arkasında durup birçok önemli başarılar gerçekleştiren Özgür Suriye Ordusu'na yönelik çok boyutlu saldırılar oldu.
يعني الخط الأول اللي كان هو الجيش السوري الحر، وضرب هذا الاسم الشرعي، الاسم الوحيد اللي أعطاه الشعب السوري شرعيته، وكان هو يقف وراء بكل قوة وحقق انتصارات كبيرة على الساحة السورية.
Tabi Suriye sahasında ortaya çıkan birçok grup devrimin meşruluğunu yok etmeye çalışan ve Özgür Suriye Ordusu'nu yok etmek için ortaya çıkan gruplardır.
Suriye'de şu anda rejime karşı mücadele veren silahlı muhalefetin, bu tüm grupların başarılı olduğunu düşünüyor musunuz?
وما التشكيلات التي على الساحة من أركان وغيرها إلا هي لضرب شرعية الثورة والقضاء على اسم الجيش السوري الحر.
Öncelikle silahlı muhalefet söylemi Suriye halkının devrimine bir hakarettir. Zira devrimin ilk günlerinde olmayan bir söylemdi bu. Suriye halkının çocukları meydanlara indiler, bu devrimin ilk kurbanları çocuklar oldu ve bu devrimin ana yakıtını çocuklar oluşturdu.
وطبعا الجميع يعتبر بأن الثورة السوري الجيش السوري الحر هو مكتسب اسمه باسم العقيد رياض أسعد.
Daha sonra bu devrim süreci birkaç ay barışçıl olarak devam etti.
حاولوا جاهدا أن يطمسوا اسم الجيش السوري الحر. وطبعا الجميع يعلم بأن هيئة أركان لم تكن هي هيئة أركان للجيش السوري الحر، هذا توضيح، وإنما كانت هيئة أركان للقوى الثورية والعسكرية في محاولة
Ardından da biz Suriye sahasında askeri bir mücadele sergileyecek olan Özgür Suriye Ordusu'nu kurduk. Biz desteğimizi ve meşruluğumuzu Suriye halkından aldık. Suriye halkı bu devrimi gerçekleştiriyor ve bu halkın tek temsilcisi de Özgür Suriye Ordusu'dur ve bütün mücadelenin meşru sahibidir.
يعني نسف اسم الجيش السوري الحر من على الخارطة.
Özgür Suriye Ordusu bu mücadelesini de rejim düşene kadar sürdürecektir ve Suriye halkı da bu mücadelenin arkasında olmaya devam edecektir inşallah.
وبعدها ننتقل إلى المرحلة الثانية اللي هي الآن وصلنا لها، هي صراع مجموعات وكتائب وألوية على الساحة السورية، وهذا الاسم يخرج عن الساحة بشكل كامل.
Suudi Arabistan'ın sahadaki gruplar üzerindeki rolü hakkında ne düşünüyorsunuz?
طبعا يعني المملكة العربية السعودية تشكر، وقفت إلى جانب الثورة السورية منذ اللحظات الأولى، كان سياسيا وكان يعني
Tabii Suudi Arabistan'a Suriye devrimindeki duruşundan ötürü teşekkürlerimizi sunarız. Devrimin başından beri hem siyasi hem de maddi olarak Suriye devriminin yanında yer aldı. Elbette bazı olumsuz durumları da oldu diyebiliriz.
وهناك طبعا كان في بعض السلبيات،
Ancak genel olarak Suriye devriminin yanında yer aldı.
ولكن على العموم هي تقف بشكل جيد إلى جانب الثورة السورية.
Peki olumsuz durumlardan kastınız nedir?
بعض السلبيات أنه كان يعني توجيه الدعم عن بعض طريق بعض الأشخاص اللي هن غير قادرين على قيادة المرحلة أو غير قادرين على تصور الشعب السوري ومجريات الثورة السورية والتوجيه الصحيح لهذه الثورة.
Olumsuz durumlardan kastımız Suudi Arabistan'ın yetkin olmayan kişileri farklı kulvarlara yönlendirmesidir. Bu devrim sürecini iyi anlayamayan ve Suriye'yi iyi tanımayan kişilerin sahada ortaya çıkarılmasıdır. Tabi Suudi Arabistan eskiden bazı grupları doğrudan destekliyordu. Ancak şimdi kendi oluşturmuş olduğu bazı grupları destekliyor.
فتم طبعا اختيار بعض الكتائب، وكانت تدعم بعض الكتائب بعينها.
Bu şüphesiz olumsuz bir durumdur.
هذه من السلبيات حقيقة.
Suriye'de sahadaki farklı muhalif grupların tek bir çatı altında toplanıp rejime karşı mücadele vermesi sizce mümkün mü?
طبعا نكون واقعيين، نحن خرجنا في ثورة حتى نتكلم الصدق ويعلم الشعب داخل سوريا وخارج سوريا وكل الشعوب.
Ben bütün sadakatim ve inancımla şunu söylemek istiyorum. Şu anda Suriye içinde bulunan birçok komutan ve savaşçıda güzel bir uyanış var.
هناك الآن ظهرت بعض التكتلات على الساحة السورية، وكان سببها هو تهيئة لجنيف اثنين، لحضور جنيف اثنين، وهذا ما لعبت عليه الدول التي كانت حقيقة تسعى لتحقيق أهدافها وأجنداتها الخاصة على دماء الشعب السوري.
Şimdi yeniden bir düzenlemeye gidiliyor. Ben de birkaç aydan beridir bu düzen üzerinde çalışıyorum. Gerçekten çok güzel, olumlu bir aşamaya geldik. Biz uluslararası camianın üzerinde oynadığı bütün bu yapılanmaların dışında çok önemli çalışmalar gerçekleştirdik.
هذه الكيانات أشعرت الناس أو أعطت الضوء للناس بأن هناك يوجد صراع على الساحة السورية والثورة السورية غير متماسكة، والآن توجد معارضة مسلحة.
Bazı önemli adımlar attık. İnşallah Suriye sahasında var olan grupların çoğu arasında bir birlik oluşacak ve Suriye devrim sürecini yeniden düzeltip asıl hedefleri olan Beşar Esed rejimini düşürmeyi gerçekleştirecekler.
Batılı ülkelerin Suriye muhalefetine yönelik desteğini yeterli buluyor musunuz? Daha fazla silah desteğinin gerekli olduğunu düşünüyor musunuz?
طبعا الدعم كان هو وبال على الثورة السورية في الطريقة التي قدمت للثورة السورية، وكان هو سبب تأخر الثورة السورية، لأنه حقيقة هو سبب تأخر الثورة السورية وسبب إطالة عمر النظام في هذه الثورة، لأنه تحول وخاصة الأركان تحولت إلى
Tabi sunulan yardımlar devrim üzerinde de bir vebale dönüştü ve bu destek devrimin gecikmesine neden oldu. Hakikaten devrimin gecikmesine ve rejimin ömrünün uzamasına neden oldu. Çünkü yapılan silah destekleri ülkelerin ajandalarında var olan planların uygulanması aracına dönüştü. Suriye devrimini farklı bir yöne çekerek zalim rejimin baskısına karşı mazlum ve güçsüz düşürülmüş halkın devrimini uluslararası ajandaların çatışmasına evirdi ve Suriye halkının kanı üzerinden hesapların görüldüğü bir politikaya dönüştürdü.
تنفيذ أجندات الدول التي تعطي هذه الأسلحة، وأعطت انطباع عن الثورة السورية وحولت اتجاه الثورة السورية من.
Cenevre görüşmeleri malum başladı ve devam ediyor. Süreç devam edecek. Sizin bu görüşmelerden beklentiniz nedir?
طبعا موقفنا نحن منذ البداية كان واضح ضد مؤتمر جنيف، لأنه نحن مقتنعين تماما بأن هذا النظام ليس لديه أي احترام لأي عهود ومواثيق دولي، وهذا ما حدث في الماضي.
Bizim Cenevre müzakerelerine karşı olan tavrımız baştan beri belliydi. Biz bu rejimin hiçbir söze ve uluslararası hukuka bağlı kalmayacağından tamamen emindik. Bu daha önce de yaşanan bir gerçekti. Mesela kimyasal silahların teslimatı ile ilgili uluslararası camiaya verilen sözün yerine getirilmediği aşikardır.
واليوم المجتمع الدولي بعدما أعطى العهود والمواثيق للمجتمع الدولي بأن سيسلمه كل الأسلحة الكيماوية، الآن بدأ يماطل وتراجع قليلا لأنه حقق ما يريد.
Şimdi rejim oyalamaya ve geciktirmeye çalışıyor. Zira sadece istediğini gerçekleştirdi. Uluslararası camia nezdinde meşruiyetini yitirmeye başlayan rejim, Cenevre Konferansı'yla yeniden meşruiyetine ulaştı.
النظام السوري كان حقيقة
Şimdi kuşatma altındaki Humus kentine insani yardımın girmesi üzerine B M ile bir anlaşma yaptı.
يعني ساقط أو كاد يسقط في المحافل الدولية، ولكن جنيف اثنين أعاد له وجوده وشرعيته إلى المحافل الدولية، والآن عقد اتفاق
Muhalefette değil. İşte bu anlaşma Suriye rejiminin bir başarısı olarak gösterildi ve Halep'le diğer birçok bölgeye atmış olduğu varil bombalarına rağmen sunulan bir ödül oldu. Cenevre görüşmeleri sürdüğü halde şehirler yerle bir edildi.
دخول المواد الغذائية والإغاثية إلى مدينة حمص، ليس لم يعقدها مع المعارضة السورية، وإنما عقدها مع الأمم المتحدة، وهذا كان تحقيق نصر للنظام ومكافأة له على البراميل والمتفجرات التي كان يلقيها على حلب وبعض المناطق السورية، والتهديم الكبير الذي كان خلال وجود مفاوضات وهم جالسين على الطاولات، كان النظام يقوم بالإجرام وقصف المدن ويعني تدمير المدن السورية بشكل كبير.
Onlar masalarda otururken rejim suç işlemeye ve şehirlerin yerle bir edilmesi için bombalamaya devam ediyordu. Tabii bizim Cenevre görüşmelerinden bir beklentimiz yok ve bu görüşmelere de güvenmiyoruz. Bu görüşmelerin bizi ulaştıracağı nokta bellidir. Ya bizi Filistin'le İsrail arasında uzun süren ikinci Oslo Antlaşması'na ulaştıracaktır ki bu görüşmeler rejimin ömrünü daha çok uzatacaktır, ya da Suriye sorununu başka bir yöne evirecektir ki bu da Suriye'yi küçük parçalara ayırma olacaktır.
Cenevre görüşmelerinden muhtemel bir ateşkes kararı çıkması halinde bunu sahada hangi grup uygulayacak? Bu konuda otorite kim olacak sizce?
أولا نحن لا نرى بأن هناك ستكون هناك جنيف اتفاقيات أو قرارات لحتى يتم ال ال الالتزام بها أو التعهد بوقف إطلاق النار.
Bazıları her ne kadar Cenevre'ye gidenlerin Suriye halkını temsil ettiklerini düşünüyor olsalar da sahadaki gruplar rejimle bir ateşkes anlaşmasına asla uymayacaktır.
جنيف اثنين إلى الآن في الجولة الأولى هي كانت عبارة عن إثبات وجود للنظام فقط، وكان مزيد من القتل والتدمير على أهلنا، ولم حتى يعني للأسف نقول جنيف جنيف وهناك كانت مفاوضات، للأسف حتى لم يرتقوا إلى مستوى أنهم يدخلوا إلى ألفين وخمسمئة شخص فقط إغاثي لحمص، حمص ثمانين ثمانمئة سبعمئة ألف أو ثمانمئة ألف نسمة.
Bu asla olmayacaktır. Şu anda Suriye sahasında çok büyük bir silahlı mücadele yaşanıyor. Birçok büyük farklı grup mevcut ve Suriye halkının büyük bir kısmı ülkelerinin dışına çıkmış durumda. Dolayısıyla buna asla razı olmayacaklardır. Öyle ki Cenevre'de olan heyete tabi olduklarını iddia eden birçok silahlı grubun bu heyete tabi olmadıkları ve emirlerini yerine getirmediği ortaya çıktı. Bu heyete sadece maddi destekten dolayı tabi oldukları ortada.
Türkiye'nin Suriyeli muhaliflere olan açık desteği ortada. Rejime yönelik tavrı da çok açık. Siz Türkiye'nin Suriye politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
طبعا الشكر كل الشكر للحكومة التركية والشعب التركي لما قدمه للشعب السوري ولما وقف ولما قدم للشعب السوري حقيقة.
Öncelikle Türk hükümetine ve Türkiye halkına, Suriye halkına sunduklarından ve Suriye devrimine yönelik duruşlarından dolayı şükranlarımızı sunuyorum. Biz bu yapılanları takdir ediyoruz, bu halka saygı duyuyoruz.
الحكومة التركية وقفت منذ اللحظات الأولى إلى جانب الشعب السوري، وقدمت له كل الإمكانيات لرفع الظلم والمعاناة عن هذا الشعب، وتحملت الكثير في سبيل تحقيق مطالب هذا الشعب الحر الإغاثي والإنساني.
Sadece ben değil, kendi şahsımda bütün Suriyeliler adına Sayın Erdoğan'ın liderliğindeki bu ülkeye teşekkür ediyorum, takdirlerimizi sunuyorum. Erdoğan yüce bir insandır, tarihi bir şahsiyettir, tarihi bir liderdir. Hakkında çokça okuduğumuz bu halk tarih boyunca fedakarlık ve ihlas açısından hep diğer halkların önünde olmuştur. Buna da bizzat şahit oluyoruz.
وفتح الشعب التركي فتح بيوته وفتح مدنه لهذا الشعب المظلوم الشعب السوري.
Ayrıca Türkiye topraklarında bulunan bütün Suriyelileri Türkiye kanunlarına ve halkına saygı duymaya ve muhalefete karşı hassasiyetleri olan bu değerli hükümeti mahcup edecek davranışlardan uzak durmaya davet ediyorum.
حقيقة يعني تركيا لا نستطيع، الكلمات تعجز عن وصف الشكر لهذه الحكومة ولهذا الشعب العظيم الذي قد لما قدمه للشعب السوري.
Zira hükümeti zayıflatmak amacıyla sadece yerel değil küresel bazda da önemli baskılar var.
Erdoğan ve hükümetini zayıflatmaya yönelik girişimlerden kastınız nedir tam olarak?
طبعا كل زعيم تاريخي يستطيع أن يغير مثل الأحداث في بلده، أو يستطيع أن يرقى بسرعة ويغير وينقل بلده نقلة نوعية، يتعرض إلى هجوم وتكون هناك قوى تقف
Erdoğan'ın Orta Doğu'da çok olumlu ve net bir duruşu var. Suriye ile Filistin sorunlarına ve Arap devrimlerine yönelik duruşu çok nettir. Bu duruşunda baskılara maruz kalması gayet doğaldır. Bu baskılar da sadece yerel değil, bilakis küresel bir baskıya dönüşebiliyor.
عائق أمام مسيرته وتقدمه بشكل كبير جدا.
Dış mihrakların bu duruşu sarsmak için birçok farklı planlar devreye soktuğunu biliyoruz.
والسيد أردوغان من الزعماء التاريخيين حقيقة الذي ظهر على الساحة التركية، وكان هناك تطور نوعي وإيجابي.
Çünkü onlar bir toplumu ve bir coğrafyayı dönüştürecek olan bir liderden korkuyorlar.